İnnellezîne, bakın şeddede tutuyorum. Şedde. İnnellezîne. Bu da peltek. Zine derken harfi metten y'miz var. Yine çekiyoruz. Keferu, keferu, sevaün. Bakın burada sevaün derken vav harfimiz var. Onu çekiyoruz. Niye? Harfi metten elif var. Harfi metten elif olunca sadece elif olsaydı ne olacaktı? Meddi tabi olacaktı. Ama hemen bakacağız. Ondan sonra ne gelmiş? Sebebi metten hemzemiz gelmiş. Hem de kırık gelmiş. Kırık gelince sebebi metten hemze. O zaman bu meddi ne oluyordu? Muttasıl. Bu bir kelime. Sevaun bir kelime olduğu için meddi muttasıl oluyor. Bu ve vav harfimizi uzatacağız gördüğünüz gibi. Nasıl okuyacağız? Sevaun. Ün diyeceğiz. Bu da tenvin, iki ötre. Ondan sonra gelen harfe bakacağız. Ne demiştik? Tenvinden veya sakin nundan sonra muhakkak bir tecvid kaidesi olur demiştik. Buradan olmuş, burada da izhar olmuş. İzhar yani normalde bu seveün derken dilimiz damağımıza değiyor, değecek. Normal okuyacağız. Ayn harfi. Onları sayacağız. 6 tane izhar harfi var. Daha sonra ileriki derslerimizde onları öğreneceksiniz. Devam edelim. Aleyhim e en, bakın e e, iki tane e gelmiş. Yani hemze bunların. Biri kırık, biri dik. Ondan sonra burada ihfa yapacağız. Sakin nundan sonra zel harfimiz gelmiş. İhfa yapıyoruz. İhfa nasıl yapılıyordu? Dilimiz damağımıza değmeyecek. En demeyeceğiz. Nasıl olacak? E enzertehum. Bu şekilde yapacağız ihfayı. E enzertehum em lem. Buraya dikkat. Tekrar burada ne olmuş? Bakın. Tün derken yine ihfa. Artık zel harfinin ihfa harfi olduğunu anladık. Tün ihfa yaparken dilimiz damağımıza değmiyor. Bakın. Tünzirhum. Bir daha okuyayım. Em lem tunzirhum la yu'minun. La yu. Bakın <clears throat> bu okunuşu nasıl yapıyoruz burayı? Sesi kesiyoruz hemen boğazımızdan bakın. Yu, yu'minun.
Bu ayet-i kerime bu şekilde. Burada ne öğrendik, ne gördük? Meddi muttasılı gördük. Bir de ihfa gelmişti. Devam edelim. Hatemallahu ha ha kalın. Hatemallahu. Allah lafzından önceki harfin harekesi üstün. Lamı kalın okuyacağız. Hatemallahu ala kulubihim ve ala sem'ihim ve ala sem'ihim. Devam ediyoruz. Ve ala derken bakın met işareti. Niye öyle? Çünkü burada y var ama bu y aslında Y suretinde, sureta burada y'yi görüyoruz ama burada elif var normalde. Uzatan harfi met var. Sonra da sebeb metten dik hemze gelmiş. Onun için meddi munfasıl yapacağız. Meddi munfasıl olacak tecvid kaidemiz. Burayı uzatıyoruz. Ve ala ebsarihim gışâve. Bir daha okuyorum. Bakın burada da eb gargale yapıyoruz. B harfimiz. Ebsarihim gışâve. Buraya dikkat. Gışâve tün yazıyor. Bu Z durağı durduğumuz zaman bu yuvarlak bu şekilde gelen T'ler H diye durulur. H. Veh diyeceğiz. Veh. Veh. Bu böyledir. Bunu da unutmayalım. Devam ediyorum. وَلَهُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. Burada da ne olmuş? Görüyorsunuz. İki tane ötre gelmiş. Sonra ayın izhar yaptık. Azabun azim. Devam edelim ayet-i kerime. Bir ayet-i kerime daha okuyalım. Ve minen nasi. Ve minen nasi. Hemen ne yaptık neyi? Buradaki nuna şeddeledik. Ve minen nasi. Men demiyoruz. Niye? Sakin nundan sonra bakacağız dedik ya hemen. Ne var? Hangi harflerden gelmiş? Y, mim, nun, vav. Bak Y gelmiş. Bu Y harfi ne harfiydi? İdgam meal gunne harfi. Bunu hemen katıyoruz. M'yi hemen Y'ye şeddeliyoruz. Bakın. Meyye. Meyye kulu. Âmennâ billahi. Billahi.
Esre olduğu için Allah lafzından önceki harfin harekesi ince okuyacağız. Billahi ve bil yevmil ahiri ve ma hum bimü'minin. Şuraya da dikkat edin. Bakın bu mimin özel bir hali vardır ki bu mim kendinden sonra böyle B gelince B harfi hemen bırakmayız, bunu tutarız. Ve ma hum bimü'minin.